Bu adamları pabuç bırakmam Özgür. Bu adamları pabuç bırakmam.
O zaman da aynen böyle demişti biliyor musun? Demek ki sen de annem kadar şanslısın.
Bir mektup daha geldi yani.
Evet, bir mektup daha geldi. İlkini ciddiye almazsam ikincisiyle gözdağı vermeye çalışıyorlar. Karının arabasına bomba koyarız demeye getiriyorlar. Özgür, sence bu adamlar Leman'ın aynı adamlar mı?
Sanmam. Muhtemelen eski eşinin olayını kullanıp para koparmaya çalışıyorlar. Bence ciddiye almaya değmez. Ellerinden gelse gözdağı vermek yerine kaçırırlardı.
Timur ne yapacağız? Ha, ne yapmayı düşünüyorsun?
Biz de tam onu konuşuyorduk şimdi.
Ya ben de ölecek miyim yani Leman Hanım gibi?
Yok. Asla öyle bir şey olmayacak. Sakın öyle düşünme. Özgür, bizi yalnız bırakır mısın? Gel hayatım, otur şöyle.
Ya ne oturması ya? Pabuç bırakmam dedin. Leman Hanım'ı tehdit edenler için de aynısını söylemişsin. Ne oldu? Öldü.
Sana hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Ben çok korkuyorum.
Yasemin, ben senin saçının teline zarar gelmesine müsaade etmem. Bunu düşünen olursa da hayatıyla öder. Sana hiçbir şey olmayacak. Bana güven olur mu?
Kusura bakmayın, tırnağımı düşürdüm de onu arıyorum.
Evet. Kolay gelsin. Teşekkürler. Yardım edeyim ben. Takma galiba tırnak. Evet.
Aa, Bekir arıyor ya.
Kim?
Bekir.
Başka eksik gedik yoksa başlayalım. Gerçi saçlar da öyle mi?
Bu saatte. Allah Allah.
Ay, takma denmiyor buna, postiş deniyor.
Bekir?
Ya Adem kardeşim bu saatte rahatsız ediyorum, kusura bakma. Ama acil bir durum olmasa.
Yok oğlum, ne varmış saatte? Hayırdır, her şey yolunda mı, iyi misin?
Ya ben şimdi sizin evin önündeyim de müsaitseniz bir kapıdan uğrayayım mı? Yüz yüze konuşalım.
Ha. Tamam gördüm, dur açıyorum, dur. Bekir.
Adem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Haber?
Hangi rüzgar attı oğlum seni? İyi misin?
İyi güzel. Ya yenge kusura bakma böyle bu saatte çat kapı.
Ya oğlum saçmalama, yabancı mısın? Gel içeri gel.
Çay demledim, gelsene içeriz.
Yok yenge, hiç zahmet etmeyin. Ben zaten fazla tutmayacağım sizi. Adem, ben şimdi buraya bir iş teklifiyle geldim.
Adem, Adem.
Nevin tamam. Bir dakika. Ne işiymiş bu?
Bizim patronu hiç duydun mu bilmiyorum. Timur Karatan, iş adamı.
Yok, duymadım.
Çok kral adam. Gemi filoları var işte, otel, inşaat filan fıstık. Timur Bey'in eşini koruyacak bir yakın koruma lazım oldu. Ben de güvenlik şefi olarak doğrudan sana geldim.
Eyvallah da koruma yani.
Oğlum şartları falan çok iyi. Zaten Timur Bey sana detayları anlatır ama ben şöyle söyleyeyim. Senin o eski maaşını falan havada katlar.
Ee?
Nevin.
Bak kıymetini bil. Aklıma senden başka kimseyi getirmedim ha.
Ya eyvallah da şimdi böyle ayaküstü bilemedim.
İstersen sen bu gece biraz daha düşün. Ama bak fazla da vaktin yok. Sabah mutlaka cevap bekliyorum. Ayrıca olumsuz cevabı da kabul etmiyorum kardeşim. Tamam mı? Defterden silerim. Ona göre. Hadi eyvallah.
Ya gelseydin bir, bir çay içseydin, taze çay.
Başka zaman, şimdi çok acelem var.
Vallahi olmadı böyle ya. Peki çok sağ ol Bekir.
Hadi iyi geceler.
Ay Adem ya, inanabiliyor musun? Ama ben sana demedim mi? Daha demin şurada yemin etmedim mi? O iş gelecek seni bulacak. Ama bak o Bekir var ya has adammış bak. Delikanlı adammış. Helal olsun. Gel ilk seni buldu bak.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam. Ama gerçekten bu benim yapacağım iş mi şimdi? Korumalık mı yani? Gerçekten bu mu?
Ay Adem ya ne var bunda? Ne olur bir görüşsen benim hatırıma.
Tamam geç içeri hadi, bakacağım.
Seni herkeslerden korudum. Bir kendimden koruyamadım.
Babiş sen de mi uyumadın ya?
Gel güzel.
Ha annemle konuşuyorsun.
Hı hı. Biliyorsun, o benim hala en yakın dostum.
Dost ne ya? Eskiden hep aşkım derdin anneme. Ha doğru, unutmuşum. Şimdiki aşkım başka, Yasemin.
Aramızda kalsın. Benim en büyük aşkım sensin.
Hmm, <laughs> inanıyordum az kalsın. Yasemin gelmeden önceydi o baba.
Güzelim biliyorsun. Ben de annenle beraber öldüm. Yasemin diriltti beni.
Ha ben etkisiz elemanım yani, öyle mi diyorsun?
Öyle bir şey demiyorum. Ben sana ne zaman baksam anneni görüyordum.
O yüzden bakmıyorsun yüzüme baba.
O yüzden bakamıyordum. Artık bakıyorum. Her şey geçmişte kaldı. Geçti artık değil mi?
Baba geçmişte kalmamış ki gene aynı şeyleri yaşıyoruz. Kimin ne derdi var seninle?
Şimdilik bilmiyorum. Ama en yakın zamanda öğreneceğim. Ama sen bunları düşünmüyorsun. Şimdi odana gidip güzel güzel uyuyorsun. İyi geceler.
İyi geceler. Baba.
Söyle güzelim.
Sen de kendine dikkat et olur mu?
Hadi iyi geceler anne, ben de yatıyorum artık. Çok geç oldu saat.
Tehdidin dozunu adım adım artıracaksın. İşin sırrı burada. Step by step baba. Birincide pek ciddiye almayacaklar. İkincide biraz tırsacaklar. Üçüncüsünde altlarına... <laughs> Ya operasyonun yükünü niye biz çekelim? Korkunun ticareti pekala mümkün.
Tedbirleri şimdi arşa çıkarırlar.
Arkadaşlar çok rica ederim. Hangi tedbir bizi durdurabilir? Arkamız sağlamdır.
Dördüncüde ne olacak peki abi?
Dördüncüye bu iş biter. E haydi toplayın şunları, bir tatlıcıya gidelim. Ben profiterol yiyeceğim ha. Tarih tekerrür edecek he. Yasemin Hanım.
Seni seviyorum.
Ama anne çok sıcak.
Aa, hiç de bile paşa çayı yaptım bir kere.
Günaydın.
Oo, paşamız da gelmiş. Yalnız bu kadar yakışıklı olmasak mı diyorum.
Allah Allah.
Hmm, öyle sosyetiklerin arasında.
Niye? Kıskanır mısın?
Aa, aşk olsun ben hiç kıskanç biri değilim.
Hı, bilmez miyim?
Hadi gel sana çay koyayım, gel.
Yok yok şey geç kalmayayım ben, trafik vardır. Sincap, derslerini güzel dinle, bunların hepsi bitecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi.